Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz motifli çantanın yapılışını anlatıyor olacağım. Bu model benden Instagram'dan istenmişti. Ben de isteniyor diye hadi yapayım dedim. Gayet basit, güzel bir çanta olduğunu düşünüyorum. Bildiğimiz bir motif aslında. Kare motif. Bu şekilde motiflerimizi ördükten sonra birleştiriyoruz. Daha sonrasında içerisinde bir püf noktası var. Karton koydum. Astarlama yaptık. Gayet güzel oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Daha dik ve güzel durmasını istediğim için aslında bu şekilde karton koydum çantamın içerisine. Dilerseniz koymaya da bilirsiniz. Bu şekilde metal askılar tercih ettim. Ve şöyle tak çıkar yapabileceğim basitlikte bir hazır çanta askısı tercih ettim ki hani bu şekilde de kullanabileyim diye. Dilerseniz istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. İster kullanın, ister kullanmayın bu tarz askıyı. Yapılışı kolay. Zaten bildiğimiz bir motif, dediğim gibi kare motiflerden oluşuyor. Ana renk olarak ben siyah tercih ettim. Dilerseniz başka renkleri de tercih edebilirsiniz ama bana gönderilen modelde siyahtı. Ben de o yüzden bu şekilde yapmak istedim. Zaten orta renklerde rengarenk olan bölümde de kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Koton ipler tercih ettim. Elinizde kalan koton ipleri de bu şekilde değerlendirerek basit bir çanta elde edebilirsiniz. Aslında modelde gönderilen bana modelde burada ahşap bambu böyle tutma askıları vardı. Onlardan ben bulamadığım için bu şekilde metal yapmak istedim. Yani öyle yapmak zorunda kaldım diyelim. Ama bu şekilde de gayet güzel oldu. Ben sevdim. Hemen hemen bir günde yapabileceğiniz kolay bir çanta olduğunu düşünüyorum. Şimdi çantanın yapılışına geçelim. İlk olarak iplerimden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde karışık koton ipler kullanacağım bu çantam için. Ara renkler tercih ettim bu şekilde ve ana renk olarak da siyah rengi kullanmış olacağız. İpime uygun olarak da 3,5 numaralı tığımı kullanacağım. Şimdi ilk olarak kare motifimizi örmekle başlıyoruz. Ortası için şu şekilde sarı ipimi alıyorum. Diğer renkleri kenara çektim. Şimdi ilk olarak sihirli halkayla başlayacağız. İpimi parmağımla doladıktan sonra şu şekilde bir çapraz yaptım. Arasından tığımı geçiriyorum. Şöyle 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Tığımın üstüne ipimi doladım. Tekrar sihirli halkanın içerisine battım. İpimi çektim. İlk ikisini, son ikisini çıkararak bu şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Sihirli halkanın içerisine batıyorum. İpimi çektim. Bir tane ikili trabzan yaptık bu şekilde. Araya iki tane zincir çekiyorum. İlerlerken şu kısa kalan ipimizi hafif çekiştiriyoruz burada. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım ve 3 adet ikili trabzan yapacağım burada. 1, 2 ve 3. 3 tane ikili trabzanımızı yaptıktan sonra 2 tane zincir çekiyoruz. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Sihirli halkanın içerisine batıyorum. 3 tane daha ikili trabzan grubu yapıyorum. Şimdi bu şekilde tekrar bir ikili trabzan grubu yapacağız. Araya yine 2 tane zincirimizi çektik. Şu kısa kalan ipi kapatıyorum bu şekilde. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Son ikili trabzan grubumu örüyorum. Yine 3 tane ikili trabzanımızı örelim. Bu şekilde 3 tane ikili trabzanımızı ördükten sonra kısa kalan ipimizi çekiştiriyoruz ve ortayı kapatmış olduk bu şekilde. En son yine 2 tane zincirimi çektim. İlk yaptığım burada 3 tane zincirim vardı. Onun tepesine batıyorum. Şu kısa kalan ipi de arkadan topladım ve attığım ipi direkt tığdaki ipten çıkartarak kaydırma yapıyorum. Bir tane daha kaydırmayı yaptım ve zincirimi çektim. Bu şekilde ortayı örmüş olduk. İpimi artık kesiyorum. Renk geçişleri olan bir çanta olduğu için bu şekilde ilk sıramızı örmüş olduk. Şöyle tekrar bir göstermek istiyorum. Şu kısa kalan ipi arkadan şöyle çektim. Bakın modelimiz zaten klasik kare motif olacak. Şöyle 4 tane köşesi olan küçük bir orta hazırlamış olduk. Şimdi ikinci rengime geçiyorum. Şöyle diğer bir rengimi aldım, pembe ipimi. Evet, ipimizi parmağımıza doladıktan sonra şu şekilde bir tane zincirimi çekiyorum. Tığımın üstüne ipimi doluyorum. Ve direkt şu köşe 2 tane zincir çektiğim boşluğa battım. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. İkinci ikili trabzanım. Tığımın üstüne ipimi doladım. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. Bir tane daha ikili trabzan yaptık. 2 zincir çektik. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. 3 tane daha ikili trabzan yaparak ilk köşemizi oluşturmuş oluyoruz bu şekilde. Tığımın üstüne ipimi doladım. Diğer boşluğa geçiş yaptım. Buraya da yine 1, 2, 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, tekrardan aynı boşluğa batıyorum. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım bu şekilde. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Hemen yandaki boşluğa geçiş yaptık. Buradaki boşluğa da yine köşemizi öreceğiz. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane ikili trabzanımızı yaparak köşemizi oluşturmuş olduk yine. Şimdi son köşemizde yine aynı şekilde yapıp tamamlayalım. Şimdi son köşemizi de ördükten sonra yine aynı şekilde hemen ilk yaptığımız köşedeki ilk ikili trabzanın tepesine battım. Battığım ipi direkt tığdaki ipten çıkartarak kaydırma yapıyorum. Bir tane daha kaydırma yapabilmek için yan taraftaki hemen ikili trabzanın tepesine battım. Tekrar kaydırma yaptım. Bir tane de zincirimi çektim iyice sağlam olsun diye ve ipimi artık kesiyorum. Burada ikinci sıramızı da örmüş olduk. Şimdi diğer rengime geçiş yapıyorum. Mavi ipimi alacağım şimdi de. Şöyle ipimizi parmağımıza doladıktan sonra yine bir tane zincirimi çekerek başlangıcımı yapmış oldum. Tığım üstü ipimi doluyorum ve tutuyorum kaçmasın diye. Şimdi hemen ilk yaptığımız şu köşeye batıyoruz. Bakın hangi köşeden başlarsanız fark etmez. Köşeye yine köşe yaparak başlamış oluyoruz. Şöyle bir tane ikili trabzan, aynı noktaya 2, aynı noktaya 3 tane ikili trabzanımızı yaptık. 2 zincirimizi çekiyoruz. Tekrar tığımın üstü ipimi doladım. Aynı boşluğa 3 tane daha ikili trabzan yaparak köşemizi oluşturuyoruz. Bakın bu şekilde köşemizi oluşturduktan sonra şimdi iki köşe arasında şöyle bir tane boşluğumuz var. Bu boşluğa direkt geçiş yapıyorum. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptık bu şekilde. Hemen diğer köşeye geçiş yapıyoruz. Burada da yine köşenin üstüne köşe yapıyorum. 1, 2, 3 tane ikili trabzan, 2 zincir. Aynı boşluğa tekrar batıyoruz. 1, 2 ve 3. 3 tane ikili trabzanımı bu şekilde yaptıktan sonra bakın yine iki köşe arasında bir tane boşluğumuz var. Bu boşluğa batıyorum ve tekrardan 3 tane ikili trabzan yaparak burayı da tamamlamış oluyoruz. Şimdi bu şekilde devam edecek. Bakın iki köşe arasındaki boşluğa 3 tane ikili trabzan, köşelerimiz zaten belli. Bu sırayı da tamamlayıp şurada tekrardan göstereceğim. Şimdi sıra sonuna kadar geldik. Bakın ilk yaptığımız ikili trabzanın tepesine batıyorum, ipimi çekiyorum ve bu sırayı da kapatmış oldum. Yine bir tane kaydırmamızı yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve artık ipimizi burada kesiyoruz. Üçüncü sıramızda bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi bir sıra daha örüyoruz. Şöyle yine farklı bir pembe ipimi alıyorum. Yine başlangıcımız aynı olacak. Tığıma bir tane bu şekilde ilmeğimi atıyorum. Tığımın üstü ipimi doluyorum ve tutuyorum. Şöyle köşeden başlayarak örmeye başlıyorum ikili trabzanlarımı. Yine köşe noktasına 3 tane ikili trabzan.
Örüyoruz bu şekilde. Araya 2 zincirimizi çekiyoruz. Tekrardan aynı boşluğa 3 tane daha ikili trabzan yaparak köşemizi örmüş oluyoruz bu şekilde. Şimdi diğer, bakın şimdi motifimiz büyüdüğü için iki köşe arasında iki tane boşluğumuz oldu. Bu ilk gelen boşluğa 1, 2, 3 tane ikili trabzan. 3 tane ikili trabzanımızı ördükten sonra diğer boşluğa geçiş yapıyorum. Bakın arada zincirimiz yok. Köşelerin aralarında zincirler yok. Şimdi 1, 2 ve 3 tane bu şekilde ikili trabzanımı ördüm. Şimdi buradaki diğer hemen sıra gelen köşeye batıyorum. 1, 2 ve 3 tane ikili trabzan, 2 zincir. Tekrardan aynı boşluğa batıyorum ve 1, 2, 3 tane ikili trabzan yapacağım bu şekilde. Bu sırayı da tamamlamış olacağız. Zaten yine her iki köşe arasında bu şekilde iki tane boşluğumuz var. Buralara da 3 tane ikili trabzan yaparak bu sırayı da tamamlamış olalım. Şimdi yine sıra sonuna kadar geldim. Bu sırayı da tamamlamış oldum. Şöyle ilk yaptığımız ikili trabzanın tepesine batıyoruz. Yine bu sırayı da kapatarak sıramızı tamamlamış olduk. Yine bir tane kaydırma, bir tane de zincirimizi çekiyoruz ve ipimizi artık burada kesiyoruz. Şimdi bu sıra bizim için yeterli. 4 sıra renkli ördükten sonra ben ana rengim olan siyah ipime geçiyorum ve son sıramızı siyah ipimizle örmüş olacağız. Eğer bu ölçü size küçük geliyorsa bu renkli sırayı birkaç sıra daha örerek çantanızın boyutunu ayarlayabilirsiniz. İpin ucunu bulamadım şu an. Hemen şöyle ördüğüm motifin, yani 4 sıradan oluşan motifin ölçüsünü vermek istiyorum. Eğer kısa gelirse gözünüze, yani küçük gelirse büyütebilirsiniz. 9 santime bir motif. Şöyle siyah kenarlı ördüğüm motifin de ölçüsünü vermek istiyorum. Bu şekilde ölçtüğümde de 11 santimlik motifim olmuş oluyor. Şimdi son sıra olan siyah ipimle örerek motifi tamamlamış olacağım. Yine aynı şekilde örüyoruz. Yine ipimi parmağıma doladıktan sonra bir tane zincirimi çektim. Tığım üstü ipimi doladım. Şimdi yine köşe noktasına batıyorum. 3 tane ikili trabzan örüyoruz. Aynı noktaya 2 tane zincirimizi çekiyoruz. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. 1, 2 3 tane ikili trabzanımı ördüm. Şimdi bu şekilde baktığımızda iki köşe arasında 1, 2, 3 tane boşluğumuz oluşmuş oluyor. Her büyüttüğümüz sırada bu boşluklarımız artacaktır. Şimdi bu boşluğa, hemen yandaki boşluğa geçiş yaptım. 3 tane ikili trabzan ördük. Tığımı ipimi doladım. Hemen yandaki boşluğa geçiş yapıyorum. Buraya da 3 tane ikili trabzan örüyoruz. 3 tane ikili trabzanımızı ördükten sonra hemen iki köşe arasındaki son boşluğumuzu da 3 tane ikili trabzanımızı örerek bu şekilde sırayı tamamlamış oluyoruz. Şimdi son buradaki köşe boşluğuma da batıyorum. 1, 2, 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan yaparak köşemizi tamamlamış olacağız. Şimdi bu şekilde son sıramız olan ana rengimizde motifimizi örerek tamamlayacağız. Şöyle baktığımızda tekrardan iki köşe arasında 3 tane bu şekilde ikili trabzan gruplarımız olacak. Şimdi bu sıramızı tamamlayalım. Yine sıra başlangıcı yaptığımız noktada birleştirmeyi yaparak motifimizi tamamlayalım. Şimdi yine sıra sonuna kadar geldikten sonra ilk yaptığımız ikili trabzanın tepesine batarak yine sıramızı kapatıyoruz. Bir tane daha kaydırmamı yaptım. Bir zincirimi çektim ve ipimi artık burada keserek motifimi tamamlamış oldum bu şekilde. Şimdi toplam olarak motiflerimizde 14 adet bu şekilde motiflerimizi öreceğiz. Önü için 4 adet, arkası için 4 adet, yanlar için yine ikişer adet, alt taban bölümü için de yine 2 adet örerek toplamda 14 adet motiflerimizi örüp tamamlayacağız. Ben şu şekilde göstermek istiyorum. Motiflerimi örüp tamamladım bu şekilde. Hatta şu şekilde motiflerimi birleştirdim. Çantamın önünü ve arkasını şöyle göstermek istiyorum. Motiflerimizi bu şekilde ördükten sonra birleştirmelerini yapacağız kendi aralarında. Tabii ki nasıl birleştirdiğimi göstereceğim size. Bu şekilde tekrar bir göstermek istiyorum. Bakın önü için 4 adet, arkası için 4 adet, şöyle yanlar için 2 adet, diğer yan için 2 adet ve alt taban için de yine bu şekilde 2 adet örerek motiflerimizi tamamlayacağız. Şimdi nasıl birleştirdiğimden bahsetmek istiyorum. İlk şöyle kenara alayım. İlk olarak kendi aralarında şöyle birleştireceğiz. İğnemizi, ipimizi yerleştirdikten sonra nasıl birleştirdiğimi anlatacağım şimdi ama bu yanları birleştirirken göstermek istiyorum. İki motifimizi aldıktan sonra direkt şu köşe noktasından batıyorum. Bakın battık, ipimizi çektik. Hemen arka motifimin karşılık gelen ilmeğine batıyorum ve ipimi çektim. Bu şekilde. Şimdi iki ilmek buradan alıyorum.
2 ilmek karşılık gelen ilmeğine batıyorum ve ipimi çekiyorum. Hep tek yön dikiyoruz. Bakın kendimden karşıya doğru batıyorum. Bakın kendimden karşıya doğru iki ilmeğine bir batarak bu şekilde dikişimizi tamamlayacağız. Şimdi dediğim gibi siz ilk önce motifleri örüyorsunuz. Daha sonrasında çantamızın önünü ve arkasını, yani 4 motifleri bu şekilde birleştirip daha sonrasında kenar, taban ve diğer kenarı birleştirerek çantayı tamamlamış olacağız. Sonra komple birleştirmeyi yapacağız. Şimdi bu şekilde kendi aralarında birleştirmelerimizi yapalım. Evet, sıra sonuna kadar birleştirmeyi yaptıktan sonra şimdi önü ve arkası için konuşuyorum çantamızın. Şu 4 motifli olan taraftan bahsediyorum. Siz bu iki parçayı birleştirdikten sonra daha sonrasında şu parçayı alıyorsunuz ve buradan birleştirmeye başlıyorsunuz ve üst taraftan bu şekilde birleştiriyorsunuz. İlk olarak şöyle yanlamasını birleştirin kendi arasında. Burada ipi kopardıktan sonra şuradan başlayıp aşağı doğru birleştirmeye devam edebilirsiniz. Çantanın önü ve arkası için dediğim gibi bu tarif birleştirme. Şimdi ben yan kenarları birleştirmeye başladığım için şu iki motifi birleştirdim. Daha sonrasında şöyle bir tane sıra sonunda düğümümü atacağım. İpimi keseceğim. Şöyle düğümümü attım. İpimi hatta şöyle içeriye doğru kaydırma yapıyorum. Daha sağlam olsun diye. Daha sonrasında burada ipimi kesiyorum. Tekrar düğüm atıyorum ipime ve çantamızın yan tarafı olarak düşünelim. Şimdi bir tane daha motif alıyorum. Buradan birleştiriyorum. Bakın komple birleştiriyoruz yani. Şu motifleri hep gösterdiğim şekilde 6 tane, yani 2 yan, 2 alt taban, diğer 2 yan. Şu motifleri hepsini komple gösterdiğim şekilde kendi aralarında dikip birleştirip daha sonra çantamızın önü ve arkasıyla birleştirerek tamamlamış olacağız. Şimdi ben kendi aralarında bu birleştirmeleri yapayım. Yine en son komple birleştirmeyi de göstermiş olacağım. Yine bakın köşeden batıyoruz. Karşılık gelen ilmeğine batıp sabitledim. Yine kendimden karşıya doğru batıyorum. Bakın bu şekilde en basitinden bir dikiş yapıyoruz. Şimdi dediğim gibi bütün motiflerimi birleştirip en son çanta birleştirmeyi de göstermiş olacağım. Motiflerimi gösterdiğim şekilde birleştirmesini yaparak tamamladım. Bakın şöyle yanlar, taban ve alt bölüm bu şekilde hazırlamış olduk. Şimdi birleştirdiğimiz çantamızın önlerini ve arkasını alarak bu şekilde birleştirmeye başlayacağız.
Şimdi şuradan başlamak istiyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum. Örgüyü birleştirdikten sonra bu arka kısmından buharlı ütü yaparak şöyle ama çok bastırmadan düzgün dursun diye şöyle hafif hafif ütüledim. Bunu da söylemek istiyorum. Eğer kullandığınız ip ütülenebiliyorsa siz de ütüleyebilirsiniz. Her zaman söylüyorum. Arka tarafından ütü yapıyorum ki ip parlamasın diye. Bakın bu şekilde önden değil arka tarafından ütüsünü yaptım. Şimdi komple birleştirmeye geldi artık. Şimdi şu şekilde bir parçasını alıyorum. Çantanın önü arka artık fark etmez. Şöyle diğer yan parçayı alıyorum. Bakın zaten eşit ördüğümüz için motifleri iki yan tarafa bu şekilde birleştirmesini yapacağım. Daha sonrasında aşağıya doğru ineceğim. Alt taban bölümü birleştireceğim. Daha sonrasında diğer kenar bölümünü de birleştirerek bir tarafı bitirmiş olacağız. Şimdi birleştirmeyi de tekrar göstereyim. Kafa karışıklığı olmasın, detaylı anlatmak istiyorum. Yine köşeden battım bu şekilde. Şimdi arkadaki motifin tam köşe noktasına batıyorum. İpimi çekiyorum ve sabitliyorum. Bakın bu şekilde sabitledim. Şimdi siyah ip olduğu için fazla belli olmasa bile ama emin olun anlayacaksınızdır. Şöyle tek dal batıyorum. Karşılık gelen ilmeğine battım. Yine kendimden karşıya doğru tek taraflı dikiş yaparak tamamlamış olacağız. Yine kendimden bakın bir dal battım. Karşılık gelen ilmeğine batıyorum ve ipimi çekiyorum bu şekilde. Şimdi bir tane buradan batıyoruz. Bir tane karşılık gelen ilmeğine batıyoruz ve ipimi çekiyorum. Bu şekilde birleştirmiş olacağım. Şimdi dediğim gibi bu şekilde komple birleştirmeyi yapacağız. Hep bu şekilde ilerleyecek. İnanın farklı bir şey yok. Daha sonrasında diğer parçayı alacağım. Yine köşe noktasından birleştirmeyi yaparak tamamlamış olacağım. Şimdi bütün birleştirmeler aynı olduğu için burayı komple birleştirip hemen geliyorum. Evet, çantamızın bütün birleştirmelerini de yaptıktan sonra şöyle göstermek istiyorum. Bakın önü, arkası hep gösterdiğim şekilde birleştirerek tamamladım. Şimdi ben bu çantamın daha dik ve sağlam durabilmesi için şöyle iç kısmına astarlama yapmadan önce şöyle karton parçalar kestim. Sadece önü, arkası ve taban bölümü için yaptım bunu. Yanlar için yapmıyoruz. Dilerseniz yapabilirsiniz, dilerseniz yapmaya da bilirsiniz. Tercihe kalmış. Şöyle alt taban bölümü için kestiğim parçayı yerleştiriyorum. Astarlama yapmadan önce yapmamız gerekiyor bu parçaları yerleştirmeyi. Şöyle yerleştiriyorum taban bölümüne kestiğim kartonu. Daha sonrasında şöyle ön ve arka için olan parçalarımı da yerleştiriyorum. Yine aynı şekilde bu şekilde yerleştirdik.
Evet, karton parçalarımı da yerleştirdikten sonra bu şekilde önü ve arkası için şöyle astarlamadan bahsetmek istiyorum. Çantamın astarlamasını yaptım ben. Çantamın dikiş bölümüne geçmeden önce bu şekilde ölçülerini alarak çantamın formunda iç astarını diktim. Birleştirdim, kestim parçaları. Daha detaylı bir astarlama videosu istiyorsanız zaten kanalımda mevcut. O yüzden tekrar bu videoda astarlamayı nasıl kestiğimi anlatmak istemedim, uzun olmasın diye. Ama dediğim gibi bilmeyenler için astarlama videosu zaten kanalımda mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Daha sonrasında kestiğim bu hazırladığım astarı da çantamın içerisine yerleştiriyorum. Şimdi çantamın astarını da normal dikiş iğne ipliği yardımıyla her videomda zaten gösteriyor oluyorum. Şöyle kenardan bakın şöyle incecik bir dikiş yapacağım. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi bu şekilde astarımı da yerleştirdikten sonra şimdi etrafında şöyle astarımdan zaten dikiş payı bırakarak burada astarımı dikmiştim. Şöyle kenardan bakın incecik bir dikiş payı bırakıyorum. Bunu kıvırarak etrafına dikeceğim. Zaten dikiş videolarımda hep bahsediyorum bu kısmı. Bu çantam için şu şekilde metal askılar aldım ben tuhafiyede. Bakın ilk önce metal bölümü çantama sabitledim. İç taraftan biraz şöyle iki parmak bırakarak bir boşluk bırakarak iç tarafına sabitledim. Şimdi en sonda yine etrafını astarlama yaparak devam edeceğim. Şimdi bakın şöyle hafif astarlamaya başladım zaten ince. Şöyle dikiş iğne ipliği yardımıyla şu köşeden başlayarak hem kartonu yerleştiriyorum hem de astarımı dikerek ilerleyeceğim. Şimdi diğer askıyı da, şu metal askıyı da şuraya sabitleyerek devam edeceğim astarlama yapmaya. Yine en son bitmiş halini göstereceğim ama bu detayı da vermek istedim. Çünkü bu şekilde daha kolay olacaktır. İlk olarak askıyı dikelim bu şekilde. Evet, çantamı gösterdiğim şekilde astarlama kısmında tamamlayarak bitirmiş oldum. Şöyle göstermek istiyorum. Gayet güzel oluyor bu şekilde yaptığınızda. Şöyle kullanacağım ben. Böyle elde tutma askı, bir de şöyle tak çıkar olan metal askı aparatı olan şöyle askımı da yerleştirmek istiyorum kenarlardan. Dilerseniz bunu kullanmaya da bilirsiniz. Ama elimde vardı, değerlendirmek istedim. Zaten istediğim zaman çıkartıp istediğim zaman takabilirim. Şöyle kancalı olan hazır çanta askılarını takarak çantamı bitirmiş oldum bu şekilde. Gayet güzel, basit bir çanta olduğunu düşünüyorum. Yapılışı da kolay. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.